Merhaba, videoya geçmeden önce size günümüzden sesleniyorum. Çünkü size çok tatlı bir indirim linkiyle geldim. Onu söyleyip size hemen videoyu göndereceğim. İndirim linkimize gelirsek bir önceki videomu eğer izlediyseniz orada 12 tane mobilya kuruyorum. Ben o mobilyaları Rani Mobilya'dan aldım. O videodaki bütün mobilyaları kendi paramla aldım. Hiçbir şekilde sponsorluk vesaire yoktu. Fakat o videodan sonra sizlere ve bana bir güzellik yapmak istemişler. O yüzden size aranızdan 10 kişiye, yani ilk kullanan 10 kişiye %10 indirim kodu tanımlamışlar. Kalite olarak ben mobilyalara kesinlikle kefilim ki zaten 12 tane mobilya aldım. Buradan da bunu anlayabiliriz. Aldığınız bütün ürünlerde direkt %10 indirim kodu tanımlanıyor. İndirim kodu ödeme kısmına geçtiğinizde tanımlanıyor. Hani indirim olmuyor vesaire gibisine düşünmeyin. Ama elinizi çabuk tutmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü dediğim gibi 10 kişiyle sınırlı bir indirim kodu. Mobilya ihtiyacınız varsa, dolap ihtiyacınız varsa, mutfak için dolaplara ihtiyacınız varsa, aynaya ihtiyacınız varsa bir sürü çeşit var. Mutlaka bir bakmanızı tavsiye ederim. Lafı çok uzatmıyorum. Sizi videoya göndermek istiyorum. İndirim linkini aşağı açıklamalar kutucuğuna bıraktım. Uzun zamandır video çekmediğim için de birazcık heyecanlıyım. Ve bu videoya gelirsek de bu video bayağı eski bir video. Yaklaşık 1,5 aydır video atamıyorum. Bu konuda sizden özür diliyorum ama okulumun bitmesine şu kadarcık kaldı. Ve birkaç haftaya bomba gibi geri gelmeyi planlıyorum. Ama size söz verdiğim için bu hafta videosuz geçmek istemedim. O yüzden bu videoyu atıyorum. Video karlı, soğuklu bir video. Bu ısınan havalarda, sıcak günlerde iyi gelebilir diye düşünmekteyim. Çok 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 lafı uzattım. Sizi videoya gönderiyorum. Görüşürüz. Selamlar. Ne yapıyorsunuz? Hemen ne yaptığımızı size anlatalım.
Bu da giriş yap, bu da giriş yap.
Bunları hep koyacağım. Bundan sonra böyle doğal.
Hayır, hayır giriş yap.
Bundan sonra hiç kasıntı şey yapmayacağım.
Hayır giriş yap.
Bir şeye kalkıştık. Kararsız kala kala yolda kavga ede ede. <laughs>
Kavga etmedik canım.
Ne yapacağımızı bilemedik saatlerce. Ne yaptığımızı söylüyoruz. Bozdağ'a gidiyoruz. Kayak yapacağız. Şu şekilde bir yoldayız.
Kayak yapacağız mı?
Kayak yapmayacağız mı?
Kayak yapmaya çalışacağız.
Evet, kayak yapmaya çalışacağız çünkü hiç yapmadık daha önce. Böyle kayacağız bakalım, düşeceğiz, bir yerlerimizi kıracağız mı? İşte gidiyoruz yani, şu an durum bu. Saat kaç? Saat 2.30. 3.42'de varışımız gözüküyor. Bakalım bir varalım. Neler olacak?
Kahve içelim önce.
Kahve içelim ilk, sonra kayacağız.
Varmak.
Her tarafta kar var. Kimin bu karlar? Hava sıcak ama. Hava soğuk mu?
Biraz sıcak.
<laughs> Böyle gidiyoruz şimdi. Durum bu, açarız, aydınlatırız sizi. Çekerim zaten bir şeyler. Ama ne konuştum, tamam, görüşürüz.
O kadar güzel yerlerden geçiyoruz ki şu an. Bir şeyler çektim ama konuşmadım hiç. Şunlara, şuraya bakın. Heyecanlandım, kar görmemiş gibi.
Ama buralar çok güzelmiş gerçekten.
Çok güzel yağmış ya.
Güzel yağmış harbi. Oğlum burada kamp falan yapılır ha, bir şey söyleyeyim mi?
Yapılır.
Baksana sol taraf ne?
İyi fikir oldu bize.
Sol taraf. Bana yalan söyleme.
Ay çok güzel buralar, çok etkilendim. Daha ne kadar yolumuz var. Ama çok uzak falan ayağı yapıyorduk ama şurayı görünce değdi.
Değdi aynen, bence değdi.
Şuraya bakın. Şu an camın şeyinden gözükmüyor, filtresinden ama.
Manzarası çok. Keşke sabah gelseydik ya.
2 yıl oldu burası açılalı ve biz daha hiç gelmedik. 14 dakika süremiz gözüküyor. <laughs>
Bir 14 dakika daha bir şekilde.
Ben kullanayım mı? Ama çok sıcak. O kadar sıcak ki yok böyle bir şey. Hafiften artık şey olmuş. Sulanmaya başlamış kar ama. Oha şuraya bakın. Bir sürü araba var yol kenarında.
Niye bu kadar çok araba var?
Mangalı yakıyorlardır. Biz de yapmayacağız mı?
Tamam da kaç araba?
Baksanıza. Ha burada restoran tarzı bir şey var.
Ha şey var. Bakalım mı, bir duralım mı? Seyir terası falan var burada, baksana.
Aynen aynen. Şurada şey küçük şeyler var.
Gideyim mi durayım mı, ne yapayım?
Git git sonra dönüşte uğrarız. Oha çok güzel fotoğraf çekecek yerler var. Baksanıza şuralara. Çok güzel. Ay çok güzel. Böyle bulutları çıkıyormuş gibi. Yollar çok açık ama. Hiçbir problem yok yol konusunda. Buradan gelmek isteyen. Allah'ım şurada tepinmek istiyorum şu an.
Çok var lan.
Şuraya bak. Denizden gelmek isteyenler, onlara da böyle şey olsun bu video. Bilgi amaçlı. Fiyat bilgisi falan da veririz birazdan. Bir gidelim, alalım. Kendimi de bok gibi çekiyorum eminim buna ama.
Birileri karı sever.
Baksanıza çok tatlı, burada piknik falan yapıyorlar. Biz de yapacağız.
Soda buradan bir kayacağım var ya, çok güzel lan.
Şuraya bakın ya. Çok mu ilk defa kar görmüş gibi davrandık acaba?
Ama bizim baba da bayağıdır yağmıyor.
Ama baksana kumaş gibi.
Çok güzel oğlum.
Kumaş gibi yalnız, çarşaf gibi değil aslında.
Gelmek zorunda değilsin. Çok yukarıdan çekiyorsun.
Diyordum. Ya değmeyecekti şimdi 200 lira verdim. O yüzden dur.
Bu alanda kayak yapmak tehlikeli ve kesinlikle.
Yapmayın.
Millet.
O kadar yaklaştırmam size. Kesin gayet.
Mangal nerede yakacağız?
Mangal yakacağız ama nerede yakacağız bilmiyorum. Ben ayaklarımı hissetmiyorum şu an için. Uyuştular birazcık. Ama bir çoraplarımı falan değiştireyim. Biraz ısınayım. Mangal yakacağız ama nerede yakacağız?
Oğlum arabanın sol tarafında sıkıntı var lan.
Bence buralarda bir yerde yakalım abi. Çünkü şey...
Oğlum ne yakacağız? Yakacak bir şey yok ki burada.
Ha.
Yakacak bir şey var mı? Olsa yakalım diyeceğim.
Ama bizim odunumuz yok ki. Biz ne yakacağız? Biz ateş kutusu mu getirdik?
Ha?
Kömürümüz var. Kömür tutuşturmamız lazım değil mi?
Olsa oğlum tekerle sıkıntı var abisi.
Ne yapacağız?
Bakacağım şimdi. Hava ya.
2 dakika bir yerde durduk. Acaba hani odun bulabilir miyiz?
Mangal yakabilir miyiz diye ama çok fena esiyor.
Mangal yakabilir miyiz diye. Hem çok fena esiyor hem bir de kara saplandı araba. Dedik Allah'ım neler oluyor, kaldık galiba.
Küçük çaplı bir adrenalin yaşadım.
Aynen böyle bakıyor abim.
Run.
Ama çıktık gidiyoruz, yok. Yani bu gidişle merkeze kadar, can kurtarana kadar gideriz. Orada falan yapacağız yani. Yok. Öyle yapacağımızı Köfteci Yusuf'a gidelim diyorum ama gidemiyorum. Neyse devam ki ben bir vasa gömeceğim. Çünkü acıktım yani artık.
Nasıl bir şey o wasabi?
Ara öğün de yapmadım.
Wasabi. Nasıl bir şey wasabi?
Bunu bir yiyeyim. Öyle yiyeceğim yani. Gidiyoruz. Bakalım daha başımıza neler gelecek.
Yolları çok güzel yapmışlar burada epey de var.
Evet, yollar aşırı iyi. Bakın yollara. Kaymak gibi. Ama buradan çıkınca o köy... Nereden geçtik biz be?
Acıpayam.
Ha, oradan geç, o köyün içinden geçiyorsunuz. İlçenin. Oralar çok kötü. Ama değer mi? Net değer. Arkadaşlar merkeze geldik ve hala yiyecek yer bulamadık. Nerede yakacağız ateşi, mangalı bilemedik. Şu an bildiğiniz merkezdeyiz, kampüsteyiz şu an. <laughs> Uf, bilmiyoruz. Acıktık ve nerede yapacağımızı bilmiyoruz. Soğuk. Israrla yapmak istiyor. Yeşil kardeşim, yeşil. Çok acıktım. Artık gözüm döndü açlıktan. Şu ne biçim bir araba ya abi? Arabaya bak. Üstten bastırılmış, ezilmiş gibi.
Hamur.
Ne?
Hamur.
Üstten ezilmiş gibi. <laughs> Çok komik. Böyle. Neyse. O enerjim düştü. Acıktım çünkü. Çok acıktım. Yemek yemek istiyorum. Yemek. Yemek yemek.
Ne taraftayız?
Ne şu an istikametimiz?
Bilmiyorum ya.
Bir şey de vallahi acıktım.
Hı?
Acıktım.
Oğlum çamlık mamlık dedik, yalan olacak. Bilmiyorum şu an ne edeceğiz. Yalan olduk ya. Of sana ya.
Acıktım lan. Çakmakla sucuk pişirip yiyeceğim şimdi. O konumdayım.
Gidelim şeye.
Şimdi şöyle bir yere geldik. Bu yerde bizim evde nerede kalıyor? Şuralarda bir yerlerde. O kadar yakın yani. Eve gidelim no diyor. Eve gidelim diyorum, hayır diyor.
Run.
Ta oradan odun alıp getirdik bir de buraya.
Hemen şurada bak hemen.
Hadi başlıyoruz. Unuttuk size açmayı, şaşırdık mı asla. Yedik. Şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde, bu da bu şekilde.
Git yakından çek.
Şöyle göstereyim size. Şurada arabanın ışığını buraya vurduk. Böyle yedik, donuyoruz. Ama bitti sayılır artık. Toplanıp gideceğiz. Bu şey gibi oldu şu kısım. Kamptaki o hallerimiz gibi oldu. Bu arada kamp videolarını da izlemediyseniz hemen hop şuracıktan çıkan videodan kamp videolarımıza da ulaşabilirsiniz. Şimdi bir burayı toplayalım. Sonra evde görüşürüz inşallah. Evde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. <laughs> Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bu videonun kapanışını çekmeyi unutmuşum o akşamın artık telaşıyla. Umarım severek, eğlenerek, gülerek, beğenerek izlemişsinizdir. Tekrardan nasıl kapanış yapıyordum unuttum. Aa, <laughs> bu kadar unutmuş olamam. Beni izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Beni sevdiyseniz, desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Benimle ilgili düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı lütfen eksik etmeyin. İndirim linkini de kullanmayı unutmayın. Tekrardan teşekkür ederim. Hoşçakalın, görüşürüz.